Herkese merhaba. Bugün 29 Haziran'daki Yengeç Burcu'ndaki yeni ayı konuşacağız. Yeni ayın ne olduğunu hatırlayalım. Bir başlangıç ve bir belirsizlik içeriyor. O yüzden her yeni ayda aynı şeyi hatırlatıyorum. Eğer bilinçli adımlar atarsanız daha sağlıklı kullanabilirsiniz bu süreci diye. O yüzden de böyle yeni aydan birkaç gün sonra gökyüzünde hilali gördüğünüz zaman bir şeyler start vermek için o yeni ayın konusuyla ilgili olarak harekete geçebilirsiniz. Böylece daha sağlıklı ve daha verimli sonuçlar alabilirsiniz dolunay geldiğinde. Yengeç burcu neyle alakalı? Öncü ve su elementi bir gösterge. O yüzden de birazcık daha böyle hani duygusal konuları barındıran bir dinamiktir yengeç. Daha çok ev, aile ve yerleşim konularıyla ilgilidir. O yüzden daha çok böyle hani evle ilgili özellikle işte taşınma konuları, eve alınacak bir şeyler vesaire bunlar daha fazla ön planda olacaktır. Bunlarla ilgili konuları başlatmak için güzel bir zaman. Tabii ki bununla beraber işte daha çok anneyi temsil eder, vatanı temsil eder. Bunlar gündeme gelebilir. Sağlıkla ilgili bir konu için mesela rutin kontrollerinizin olduğu bir süreçte daha çok mide konularını temsil eder aslında. Ama tabii ki işte hani daha çok sağlıkla ilgili bir şeyleri harekete geçirecekseniz de gene bu süreci kullanabilirsiniz. Emlak sektörünü anlatır, yeme içme sektörü onlarla çok bağıntılıdır. Türkiye'nin de yükseleni yengeç olduğu için aslında bizim için de ülkemiz için de önemli yeni aylardan bir tanesi olacak. Hangi konular karşımıza çıkar? Tabii ki o evin, yani o burcun bulunduğu ev bizim için daha fazla öncelikli olacaktır. Ama tabii ki orada bir şeyleri tetikliyorsa bu da bizim için o yeni ay zamanında karşımıza çıkacak konulara bunları ekleyecektir. Yengeç Oğlak aksı için birazcık daha ilişki ortaklık konuları ama tabii ki yengeçler için her şeyden önce başlatacakları, adım atacakları her konu olacaktır. Ama unutmamaları gereken bir şey, Dolunay geldiğinde, Oğlak Burcu'ndaki Dolunay geldiğinde bu başlattıkları şeyler bir şekilde partnerlerini ya da birlikteliklerini de etkileyecektir. İkizler Yay aksı için birazcık daha finansal konular gündemde. Onlar için birazcık daha gelir gider dengesini iyi oturtmaları gereken bir yeni ay dolunay serisi olabilir. Boğa akrep aksları zaten tutulma serisi yaşıyorlar. Onlar için önemli dönemlerden bir tanesi. Bir taraftan da bu yeni ay dolunay serisinde birazcık daha böyle eğitim, yolculuklar, yakın çevre ya da işte hani yurt dışı ile bağlantılı işler yapıyorlarsa biraz bunlar gündeme gelebilir. Birazcık daha böyle yolculuk ve eğitim konuları daha fazla hareketli olacaktır onlar açısından. Koç terazi aksı için birazcık daha ev iş konularını oturtmaları gereken bir zaman.
O yüzden de bu süreçte başlattıkları her şey, yani evle ilgili başlatacakları şeyler iş hayatlarını etkileyebilir ya da iş hayatıyla başlatacakları şeyler birazcık daha aileyi ya da ev konularını gündeme getirebilir. Balık Başak aksındakiler birazcık daha sosyal hayat anlamında bunları yaşayacaklardır. Tabii ki işte çocukları da temsil eder, aşk hayatıyla ilgili konuları da gündeme getirebilir. Keyif aldıkları etkinliklerdir. O yüzden birazcık daha böyle sanat, spor bunlar gündeme gelebilir. Sosyal çevreleri, bağlantılı oldukları dernek ve kulüpler ön planda olacaktır. Birazcık daha sosyal hayatların etkilenebileceği bir zaman olarak düşünebiliriz burayı. Kova Aslan aksı için birazcık daha sağlık ve iş hayatlarını, yani daha çok ofis hayatı vesaire bunları anlatan bir dinamik. Hizmet aldıkları birileri varsa onlarla ilgili konulardır. Ya da işte atıyorum bir evleri vardır, kiraya vermiştir, kiracılarını anlatır. O yüzden birazcık daha böyle hani işle ilgili konularda hareket halinde oldukları, günlük rutin içerisinde görüşme yaptıkları, ofis arkadaşları, iş hayatıyla bağlantılı olan, sözleşmeli oldukları insanları birazcık daha anlatan bir süreç yaşayacaklar. Peki burada direkt ne zaman etki alırız? Bu burçta veya bu burçun karşısındaki bir burçta eğer bir göstergeleri varsa direkt etki alırlar. Yani Yengeç Oğlak aksındaki bir göstergeyi tetikliyorsa bu yeni ay, direkt olarak bu yeni aydan etkileneceklerdir. Koç'ta ve terazide bir gösterge varsa bu derecelerde o zaman birazcık daha kişiyi harekete geçirecek bir etki oluyor. Diğer burçlarda özellikle su elementindeki işte balıkta ve akrepte bu derecede bir gösterge varsa birazcık daha etkisi azalır ama tabii ki gene de hissederler. Peki harita üzerinden gidelim. Şimdi bu yeni ay zamanında bir sabit yıldız ön planda, Mirzam. Biraz haberci demek aslında. O yüzden de bu yeni ay zamanında gelen haberler ön planda olacaktır. Bizi daha çok harekete geçirecek ya da yeni başlatacağımız şeyler birazcık daha birilerine bir şey anlatmakla ilgili bir konu gündeme gelebilir. Tabii ki burada Jüpiter'den gelen bir açısı var. Bir kare açı, kare açı normalde bizi harekete geçiren bir açıdır. Çok tercih ettiğimiz bir şey olmasa dahi, yani bizim arzu ettiğimiz ya da bizim istediğimiz bir şey olmasa dahi dışarıdan gelebilecek bir etkiyle biz de bir şekilde bazı noktalarda harekete geçirip ondan sonra karar almamıza, bir başlangıç yapmamıza neden olacak bir dinamiktir. Bu Jüpiter olduğu için tabii ki şanslı bir başlangıç bekleriz biz burada. Ama tabii ki bir şeyleri abartmak, riskleri göz ardı etmek, her şeyi böyle fazla iyimser düşünmek gibi bir riskimiz de olacaktır. O yüzden de bir miktar temkinli olmak gerekiyor.
Venüs'ün ve Merkür'ün İkizler Burcu'nda olduğunu görüyoruz. Her ikisi için de aslında önemli bir nokta. Neden? Venüs İkizler'de çok rahat etmez. Biraz böyle istikrarsız bir dinamiktir. Merkür de yeni retrodan çıktı biliyorsunuz. Her ikisi de burada birazcık 12. evin içerisinde kalmış vaziyette. İzmir-İstanbul aksı için düşünebiliriz burayı. O yüzden burası böyle çok rahat bir yer değil. Yapacağınız, aksiyon alacağınız konularda özellikle böyle bir karar aşamasındaysanız, bir imza atıyorsanız, birilerine söz veriyorsanız, buradaki Jüpiter'in yarattığı o fazla iyimser bakış açısında bir miktar temkinli olmakta fayda var açıkçası. En azından bir söz verirken, birileri için bir aksiyon alırken burada böyle şartları ve koşulları iyi gözlemlemek ve hesap kitabı iyi yapmak gerekiyor. Yerleşimle ilgili konularda çok sık aldığım bir soru, özellikle danışmanlıklar esnasında hani ev almak, taşınmak vesaire bunlar için çok uygun bir zamandan mı geçiyoruz diye. Şimdi Boğa burcunda bir kuzey düğümümüz var. Hani ev fiyatları tüm dünyada aslında bir artış gösteriyor. Haliyle de buradaki rakamların sürekliliğini daha fazla merak ediyor insanlar, ne kadar daha böyle gidecek diye. 2022 ve 2023'te bu böyle birazcık daha sürecek açıkçası. Ondan sonra daha normal seviyelere inecektir. Ama yakın zamanda, yani bir 6 ay içerisinde, bir yıl içerisinde bu rakamların düşmesini açıkçası beklemiyorum. O yüzden de bunu göz önünde bulundurarak kararlarınızı verin. Kredi çekmek için finansal olarak bir şeyler alıp satma noktasında birazcık daha böyle hani elinizdekini korumak bu akrep aksındaki tutulmalarda daha fazla öncelikli. O yüzden bu genel soruya da şöyle bir yanıt vermiş olalım bu yeni ay zamanında. Özellikle böyle ev yerleşim konularının çok hareketleneceği bir zaman olacağı için. Peki bireysel haritalarda daha fazla dikkate alırız diğer netleşecek olan konuları. Peki Jüpiter transitleriyle ilgili kitapçık sitede mevcut. Kitaplıklar bölümünde bulabilirsiniz. Burada Jüpiter'in Koç burcuna geçmesiyle beraber döngü değişti. O yüzden haritalarınızı buradan kontrol edebilirsiniz. Çok böyle astroloji bilgisine gerek yok. Sonunda bir tablolar var. O tablolar üzerinden de transitleri değerlendirebiliyorsunuz. Peki gelelim bireysel haritalara.